Hülya'cığım şarabı da içirdik.
Evet.
Başka ne ekleyelim tatlım?
En önemli şeyi unuttuk bence.
Hmm,
Sadık olsun.
olsun.
Gerçekten.
Sadakat önemli.
Bence sadakat en önemlisi.
Hmm,
Benim en hassas konum. Kitapta da buna bol bol yer verdim. Demek ki burada zayıf nokta <laughs> sadakat.
evet. Sadakat.
Yani hayır, ben kendi olarak yay burcu zaten sadıktır. Ben gerçekten çok sadığım.
Hı hı.
Ama karşı tarafta maalesef ki böyle bir travmalarım oluştu tabii zamanında.
Olabilir.
Evet, oldu.
Olabilir.
Oldu. Senin olmadı mı?
Derin mevzular.
Derin mevzular besliyorum sana karşı.
Derin mevzular. Sadakat çok önemli. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben fedakarlık yapıyorsam, sadık kalıyorsam, bunun için emek veriyorsam, güzel seviyorsam aynısının karşımdakinden de bekliyorum doğal olarak. O yapmıyorsa ben niye yapıyorum?
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Şu anda artık ilişkiler de bir tuhaflaşmadı mı? Hani insanlar ilişkilerden kaçıyorlar artık.
Yani kaçıyorlar.
Yalan mı?
Ee,
Çünkü neden? Her şey çok kolay artık. Herkes kimse kimseyi çekmiyor ki. Yani kimse kimsenin kaprisini çekmiyor.
çekmiyor.
Çekmiyor yani, biraz şey oluyor, aman bana kız, o da bir bana erkek çok diyor.
Ama evet tatlım.
İlişkiler yok zaten, ben göremiyorum, doğru düzgün ilişki göremiyorum.
Yok ama kolay kolay olan şey kolay gidiyor.
Acaba ben mi göremiyorum?
Kolay gelen kolay gider. Yani birazcık emek verdiğin şey tatlıdır, kıymetlidir, güzeldir.
Aynen.
Zaten onun tadını aldıktan sonra kolayı sen de istemezsin.
Ya kolaylık zorluk değil bence asıl konu. Yani ille birbirimize zor olmak zorundayız. Keşke strateji yapmasak da insanlar gerçek doğal halleriyle birbirimizi sevebilsek keşke.
Hmm, doğru söylüyorsun.
Ama yok, hep strateji, hep bir şeyler. Yani bir şeyler elde etmek için illaki.
Peki şunu merak ediyorum. Strateji yapıyorlar bir şeyleri elde etmek için. Okey, uğraştın diyelim. Emek verdin. Bu da bir emek.
Hı hı,
Elde ettin.
hı hı.
Ettikten sonra bu doyumsuzluk niye? Çabucak bitiyor, tüketiyorsun. Elde ediyorsun, hiçbir kıymeti özelliği kalmıyor. Tam bitti, oldu. Madem uğraştın kalsın, sende kalsın. Bunu tutmak için çaba sarf et.
Yok işte, her şeyin bir ömrü var. İlişkilerin de bir ömrü var maalesef.
Ama çok kısa.
Yani kısa uzun neye göre kime göre, ama hiçbir şey sonsuza kadar gitmiyor en nihayetinde. Yani bizler çok fazla olaya cinayet süsü veriyoruz. Yani bir insan gidince gerçekten travmalar yaşıyoruz. Onun rolü o kadardı. Bitti. Ben bu şekilde düşünüyorum hayatı.
Hmm.
Sen ne düşünüyorsun? Nasıl düşünüyorsun?
Senin rolün benim hayatımda ne kadar çok merak ediyorum tatlım. Hep kalsa olur mu?
Bilmiyorum artık.
Hmm.
<laughs> Senaryoya bağlı. <laughs> Olabilir.
Senaryoyu biz yazıyoruz ama.
Evet, biz